Sizi buraya getiren şey nedir?
Bunu sizin söyleyeceğinizi umuyordum.
Ben kahin değilim.
Her zamanki gibi çiçeğiniz hazır.
Teşekkür ederim.
Ölülerin geri geldiğine inanır mısınız?
Yerinizi öğrenebilir miyim? O zaman neden geleceğinizi bulmak ister misiniz diye ilan verdiniz?
Sizi buraya getirmeye yetmiş değil mi?
Peki ne zaman geleceksin?
Hayrola, bir şey mi oldu?
Ölülerle irtibata kim geçebilir ki?
Orası yıllardan beri boştur.
Burada öyle biri yok.
Aslında buradan hep geçerim ama size hiç rastlamadım.
Size papatyalardan ya da arkadaşınız Nalan'dan bahsetmem mi?
Eşiniz çok severmiş bu çiçekleri.